Çateks etkinliğinin dördüncü gününden tekrar merhabalar. ÇATEKS BRODE'nin etkinliğine gelen misafirlerimize mikrofon uzatıyoruz. İşte o değerli misafirlerimizden bir tanesi Ramazan Atasoy. Perde Gross'un sahibi. Ramazan'ın da ben bu konuda görüşlerini almak istiyorum izninizle. Ramazan merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Tam alışverişini yaptın giderken yolunu kestik Ramazan.
Evet, beni yakaladınız.
Kusura bakma.
Ya estağfurullah, ne demek. Yani güzel bir etkinlikti. Ben de hem tanışmak istedim. Hem de burada hani güzel bir hava var. Ondan da hani az da olsa biraz kendi ürünlerimize takviye yaptık. Güzel ürünler vardı. Fiyatları da uygundu. O yüzden değerlendirdiğimizi düşünüyorum. İnşallah hep beraber bu sektör üzerinde ilerleyeceğiz. Temennimiz bu yönde.
Ramazan, mağazanın ismi çok ilginç.
Evet, Perde Gross.
Perde Gross. Neyi düşünerek bu ismi koydun?
Şöyle aslında bu bizim hani beraber aldığımız bir karardı. Tek başıma değil. Hatta bunun baş mimarlarından Ömer amcam bunda çok vesile oldu sağ olsun. Daha sonrasında biz Keçiören'de konumlandığımız için böyle bir isimle beraber ilerlemeyi düşündük. Şu anda isimden açıkçası memnunum. Hani buna premium ürünlerle de taçlandıracağımızı düşünüyorum.
Evet. Alışverişleri yaparken ne düşündün? Yani ayağına gelmiş bir hizmet. Sadece senin değil, tüm Ankaralıların. Hatta bugün çok ilginçtir. Hatay dört yoldan bile müşteri geldi. Yani onlara hitap etmediği halde bu etkinlik. Mersin'den müşteri geldi. Zonguldak'tan müşteri geldi.
Ben de tanıştım.
Aslında sadece Ankara değil, Türkiye etkinliği desek yerindeydi aslında.
Evet, gerçekten yani onlar sanırım biraz daha hani hem piyasa araştırması adına ben de mesela İstanbul'da etkinliklere gittim ama tabii ki Ankara'daki bir etkinliğe gelmek bizim için daha kolay oldu.
Avantaj.
Avantajlı oldu. Ben mesela hem tanıştığım insanlarla olsun güzel bir günü bitirdiğimizi düşünüyorum. Son günü de yakaladım. İnşallah daha sonrasında da Çalışmalarımız devam edecek diye düşünüyorum.
Biliyorsun ürünler kulvar ürünleri. Yani hep diyorum çuvalı alın gidin mağazanızı açın, satılabilecek ürünler. Ve dip fiyatlarda etiketler. Tabii ki bir etkinliğin de cilvesi budur. Böyle olmalıdır. Burada önem teşkil ediyor. Ne düşünüyorsun?
Ya ben şöyle verimli bir etkinlik oldu özellikle bizim için. Biz takviye anlamında yaptık. Daha önce biz hazırlıklı gelmiştik. Yani daha önceden hazırlıklıydık. Şu an takviye anlamında bir ürün ilavesi yaptık. Şu anda ilerleyen süreçlerde de daha iyi çalışmalar olacak diye düşünüyorum.
Yani repetesini yapacaksın. Bu güzel aileyle devam ettireceksin.
Tabii. Tabii şu an yani ilk bir tanışmamız oldu. Şaban abiyle daha önceden tanışmıştık. Bizim bölgemizin sorumlusuydu. Şu anda da devam edeceğiz inşallah. Yani temennimiz o yönde. Şu an bir bismillah başladık. Bakalım inşallah.
Ve Çateks ailesinden etkinlik bekliyor musunuz? Bekliyorsanız lütfen dile getirin.
Ya tabii ki.
Bizim aracılığımız ile.
Yani etkinlikler her zaman bence çok önemli. Özellikle şu zamanlarda şu zaten piyasa bir tık daha böyle havalarda serinlemişken etkinlikler bu havalarda olursa çok güzel olur. Temennim bu yönde olur.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Yolun açık olsun.
Evet, rica ederim.
Güle güle satın inşallah.
Teşekkür ederim. Siz de iyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere. Her zaman mağazamıza da bekleriz.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet, değerli sektör mensupları, efendim biz Çateks Brode'nin etkinliğinde bulunmaya devam ediyoruz.